Çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, Türkiye basın camiasının çok saygıdeğer temsilcileri, hepinize en içten en kalbi selamlarımı sunuyorum. Bugün burada Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımızın bu güzel panelinde, anlamlı panelinde sizlerle beraber olmak, sekizinci yılında on beş Temmuz darbe girişimini bir kere daha hem lanetlemek hem de daha iyi ve daha teferruatlı bir şekilde anlayabilmek ve anlatabilmek için burada bir aradayız. Ben öncelikle İletişim Başkanımız Fahrettin Altun'un şahsında bütün İletişim Başkanlığı'ndaki kardeşlerimize bu anlamlı çabaları dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Türkiye tarihinin, Türkiye'nin hem yakın döneminin hem de bundan sonraki dönemine ilişkin tarihinin, gelecek tarihinin en önemli dönüm noktalarından birisi olan on beş Temmuz'u fevkalade iyi bir şekilde anlamak, özümsemek ve on beş Temmuz'dan dersler çıkararak bundan sonrası için yolumuza devam etmek mecburiyetindeyiz. Öncelikle en temel vazifemizin on beş Temmuz'da yaşananları, on beş Temmuz'un arkasındaki temel maksatları ve Türkiye'ye getirdiklerini, maalesef ödettiği bedelleri anlamak, anlatmak ve unutmamak, unutturmamaktır. O akşam çok şeyler yaşandı. Belki binlerce saat konuşmalar yapıldı on beş Temmuz hakkında. O geceyi bütün sıcaklığıyla yaşamış birisi olarak şunu açıklıkla söyleyebilirim ki, eğer o gün saat on buçukla gece bir arasındaki, bir buçuk arasındaki o saat dilimleri içerisinde iş başka şekilde cereyan etseydi, bugün biz burada olmayacaktık. O gün fevkalade iç içe geçmiş olan kumpasların olduğunu, özetle on beş Temmuz gecesinin o üç dört saatlik dilimini özetlemek gerekirse, vagonun lokomotifinin FETÖ olduğu ama her kompartımanda başka birilerinin de var olduğu, hatta apronda birilerinin de şu tren gitsin gelsin de salimen gelirse ben de atlarım diye apronda beklediği bir ihanet gecesini yaşadık. Hiç şüphesiz bu ihanet gecesinde sadece içerideki bazı aktörler değil, dışarıda an be an gelişmeleri izleyerek talimat veren ve içerideki ekiplerin, çetelerin önünü açmaya çalışan grupların da olduğunu biliyoruz. O gece gerçekten fevkalade önemli bedeller ödenmiş bir gecedir. Her şeyden evvel on beş Temmuz gecesinde hiç tereddüt etmeden Sayın Cumhurbaşkanımızın sizi şehrin meydanlarına, havaalanlarına davet ediyorum çağrısını duyar duymaz, Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu liderliği, o vizyonu görür görmez cesaretle sokaklara çıkan, ölürsem şehit, kalırsam gaziyim diyerek arkasında bıraktığı aile fertleriyle vedalaşarak meydanları dolduran yüz binlerce kardeşimize bir kere daha şükranlarımızı ifade ediyoruz. O gece birçoğunu hastanelerde yaralı olarak da ziyaret ettiğimiz, duyduğu andan itibaren sokağa çıkarak Genelkurmay'ın önünde, işte meclisin önünde, başka yerlerde yaralanan, ağır yaralanan insanların o yaralı hallerinde bile o fevkalade üstün cesaret ve metanetlerini görmekten gerçekten milletimiz adına gurur duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. O akşam hiç şüphesiz bugünkü Türkiye için en önemli şükran borcumuz ise bir kısmı gencecik yaşlarında, bir kısmı olgun yaşlarında iki yüz elli iki şehidimizin ya Allah diyerek canından vazgeçmesi ve Allah'a yürümesidir. Bu büyük kahramanların her birisi için isimlerini bilemediğimiz, nerede ne şekilde mücadele ettiklerini bile bilemediğimiz bu on binlerce, yüz binlerce kahramanın her birini bir kere daha tebrik ediyoruz. Onların cesareti, onların şecaati, onların gerçek kahramanlıkları olmasaydı bugün biz burada olmayacaktık. Değerli kardeşlerim, on beş Temmuz hiç şüphesiz iki, bir bıçağın iki yarısı gibidir. Bir yüzünde başka bir şey, öteki yüzünde bambaşka bir şey vardır. Bir yüzünde acı ve ihanet, diğer yüzünde cesaret, kararlılık ve vatanseverlik vardır. Bu ülke hepimiz biliyoruz ki Sultan Alp- Alparslan'ın Anadolu kapılarını milletimize açtığı günden itibaren ihanet bu ülkede hiç eksik olmadı. İçeriden ve dışarıdan bu ülkenin ayağına çelme takmak ve bize diş söktürmek isteyenler hep var oldular, hep arkadan Türkiye'yi hançerlemeye çalıştılar. Şöyle ecdadımız sırtını arkasına yaslayarak, oh diyerek rahat bir şekilde neredeyse bir gününü bile geçirmedi. İşte o akşam öylesine önemli ihanet gecelerinden birisi, belki Türk tarihinin bu topraklarda gördüğü en ağır ihanetlerden birisine şahit olduk. Orada darbecilerin önemli bir kısmının mahkemeler önünde sonradan hesap vermiş olması bir nebze de olsa o acımızı hafifletiyor. Ama şunu da burada açıklıkla ifade etmek isterim ki, En başlangıcından itibaren bu FETÖ örgütünü şöyle tanımladık. Hani dağ başlarında dumanlar olur, görürsün, yakalamaya çalışırsın, elinden kaçar. Bunlar bir duman gibidir. Yakalanmasının oldukça zor olduğunu biliyoruz. Bugün bile bu ya da benzeri örgütlerin devletin içerisinde bir takım yapılanmalar içerisinde olması muhtemeldir. Buna karşı da uyanık olacağız. on beş Temmuz bitti, darbeciler yakalandı ve işimiz bitti diye düşünürsek devlet aklı olarak, devlet anlayışı olarak bir zaafa düşme ihtimalimiz vardır. Onun için az evvel de ifade edildiği gibi FETÖ'yle ve benzer örgütlerle her platformda mücadeleye devam edeceğiz ve burada da ortak topyekün millet olarak birlik ve beraberlik içinde olacağız. Bıçağın öteki sırtı ise Türk tarihinin gördüğü en büyük kahramanlık destanlarından birisidir. Baktığınız zaman hemen hemen dünyadaki hiçbir milletin anlayamayacağı kadar önemli bir cesaret, kahramanlık destanı yazılmıştır. Evinin balkonundan uçağına, uçaklara taş atandan mı bahsedersiniz? Az evvel gördük, hızla gelen tankın önüne durarak, altına yatarak durdurmaya çalışandan, çalışandan mı bahsedersiniz? Elinde hiçbir şey olmadan tankın üstüne çıkarak kendisine doğrultulmuş makinalı tüfeğin elindeki makinalı tüfekli adama karşı yumruk sallayan kadınları, insanları mı istersiniz? Böylesine büyük, irrasyonel, tırnak içerisinde söylüyorum, ama bir kahramanlık destanının ancak bu millet tarafından yazılabileceğini de on beş Temmuz gecesi gördük. Ben bir kere daha bütün kahramanlarımızı, bütün milletimizi tebrik ediyorum. Değerli kardeşlerim, on beş Temmuz hiç şüphesiz milletimizin önemli hassasiyetlerini, hasletlerini de ortaya çıkardı. Bunların en başında gelen şey vatanseverliktir. Vatanın herhangi bir işgal, herhangi bir iç çatışma ve yabancı güçler tarafından işgal edilebileceğini hisseden milletimiz oluk oluk meydanlara, sokaklara atarak, akarak bu darbe teşebbüsünü durdurmaya çalıştı. Çünkü vatanın, vatansız kalmanın ne demek olduğunu biz hiçbir zaman görmedik ama vatansız kalanların ne kadar zor yaşadığını da hep şahit olmuş bir milletiz. Onun için milletimiz vatanseverliğini ortaya koydu. Büyük bir şecaatle, büyük bir cesaretle meydanlara çıktı ve darbeyi durdurdu. Ayrıca bu milletimizin bir büyük özelliği de demokrasiye sahip çıkmasıdır. Maalesef geçmiş darbeler döneminde, örneğin bin dokuz yüz altmış darbesinde rahmetli Menderes'i, bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasında Demirel'i, yirmi sekiz Şubat sürecinde de dönemin Başbakanı Erbakan'ı darbecilerin elinden alamayan ve bunun acısı yüreğinde olan milletimiz demokrasiye sahip çıkma şuuruyla sokaklara çıktı ve Türkiye demokrasisine sahip çıktı. Bu anlamda diyebiliriz ki, bunu Batılılara söylediğimizde, konuştuğumuzda da söylüyoruz. Dünyada bedeli en ağır ödenmiş demokrasi Türkiye demokrasisidir. Onun için kimsenin Türkiye'ye, Türk milletine parmak sallayarak demokrasi dersi vermesine asla müsaade etmeyiz. Bu milletin bir başka önemli hasleti de yeri geldiği zaman bütün farklılıkları bir kenara bırakarak bir ve beraber olabilme özelliğidir. O akşam bunu en ileri seviyede gördük ve toplumun bütün kesimleri devleti, milleti, demokrasiyi, vatanı korumak için bir ve beraber bir şekilde hareket etti. Yine bu milletin en önemli vasıflarından birisi olan şehadet bilincinin ne manaya geldiğini o akşam gördük. Hep Çanakkale'deki o kınalı kuzuların hikayelerini büyüklerimizden dinler ve ecdadın şehadete ne kadar susamış büyük insanlar olduğunu dinlerdik. Çanakkale'de, Sarıkamış'ta, Kurtuluş Savaşı'mızın farklı cephelerinde her yerde ecdadımızın, bu salonda bulunanların içinde de ailesinden şehitler ve gaziler olan ailelerimiz vardır. Hep bu destanları duyduk. Şehit olmak için öne atılan, bir an evvel ölmek için düşmana karşı yürüyen genç insanların, milletimizin o destansı kahramanlıklarını dinledik. İşte on beş Temmuz bize tarihin o şehadet bilincini neredeyse açık bir şekilde önümüze getirdi, koydu ve hiç korkmadan ya Allah diyerek insanlar atıldılar ve şehit ol- olmak için yollara çıktılar. Bu şehadet bilincinin bu milletin en önemli özelliklerinden birisi olduğunu bir kez daha söylemek isterim. Çünkü şehit olmak için ortaya atılan insanlar biliyorlar ki şehitler asla ölüler değildir. Onlar Rableri katında sonsuz nimetlerle rızıklandırılır ve ebedi cennetlerde oralarda ikamet ederler. Bu bilinçlerin hepsinin o gün açık bir şekilde ortaya çıktığı ve milletimizin cesaretinin, şecaatinin arkasındaki en temel motivasyon unsurları olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdi üzerimize düşen, bundan sonraki nesillerin de aynı duygularla, demokrasiye sahiplenme duygusuyla, vatanseverlik duygusuyla, birlik beraberlik şuuruyla ve şehadet bilinciyle yetiştirilmesini sağlamak da bizlerin üzerine düşen temel sorumluluklarından, so- sorumluluklardandır.
Değerli kardeşlerim, değerli katılımcılar, on beş Temmuz'dan hiç şüphesiz çıkardığımız bazı dersler de vardır. Bunları her gün yenileyerek yolumuza devam etmek mecburiyetindeyiz. Her şeyden evvel şunu çok açık bir şekilde ortaya koymamız lazım ki demokrasi olmazsa bu ülkenin de, bu vatanın da, bu devletin de işleyişinin eksik olacağı aşikardır. Türkiye bu anlamda demokrasiyi bütün kurum ve kurallarıyla en üst seviyede yaşatmak ve demokratik standartları yükseltmek mecburiyetindedir. Eğer demokrasi güçlü ve işleyen güçlü bir demokrasi olursa orada FETÖ ve benzeri bir takım paralel yapılanmaların ortaya çıkması mümkün değildir. Demokrasinin en üstün şekilde işleyebilmesi için herkesin anayasal düzene bağlı olduğu güçlü bir yapının, siyasal yapının ortada olması ve geliştirilmesi için canla başla gayretle çalışıyoruz. Açıkçası özellikle son dönemde hız verdiğimiz yeni anayasa çalışmalarımızın Türkiye'de güçlü bir demokrasinin tesisi, milletin iradesinin her şeyin üzerinde olması için ortaya konulacak siyasal bir çabanın önemli bir kaldıracı olduğunu da ifade etmek isterim. Türkiye bu anlamda demokrasisi en üstün ülkelerden birisi olmak durumundadır. Çünkü demokrasi olmazsa siyasi iradenin gerçekleşmesi mümkün olmaz. Demokrasi tam manasıyla olmazsa fikir ve inanç özgürlüklerinin sağlanması mümkün olmaz. Eğer demokrasi tam manasıyla tesis edilemezse ülkede ekonomik kalkınma ve kalkınmanın tabana yayılması gerçekleştirilemez. Demokrasi diyoruz ki bundan dolayı sadece şekli bir yönetim tarzı değil, demokrasi içselleştirilmiş bir hayat biçimidir. Türkiye inşallah bu standartlarını yükselterek yoluna devam edecek. Cumhuriyetimizin ikinci asrında bugünden çok daha güçlü bir şekilde her bakımdan anayasasıyla, demokratik kurumlarıyla ve devlet yapısıyla daha güçlü bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Yine bizim on beş Temmuz'dan çıkaracağımız önemli derslerden birisi devletin kurum ve kuruluşlarının yapılanmasındaki hassasiyettir. Şunu söylemek gerekir ki Türkiye'de devlet birileri tarafından işgal edilecek, devlet imkanlar eline, ele geçirilerek bir şekilde halkın adına birilerinin yönetime bir şekilde müdahale olacağı bir alan, bir mekanizma değildir. Devlet ele geçirilecek bir yer değil, devlet hizmet edilecek, millete hizmet edilecek bir mekanizmadır. Bunun için şunu çok açık şekilde ifade etmek lazım.
Ta bizim gençlik çocukluk yıllarımızdan itibaren hep Türkiye'de birileri devleti şu kurumu bu kurumu ele geçirmeye çalışır. Devlet ve kurumları ele geçirilecek yer değildir. Devlette onun için açıklığın, şeffaflığın, ehliyet, liyakat ve sadakat prensipleri çerçevesinde devlet mekanizmasının işletilmesi zorunludur. Burada ehliyet ve liyakat çok açık ama sadakat konusunda altını çizerek birkaç cümle söylemek isterim. Sadakat sadece ve sadece milletedir. Kamu içerisinde millet adına görev yapan herkesin sadece millete sadakat duygusuyla hareket etmesi şarttır. Yoksa sadakat ne sözde hocaya ne karanlık locaya sadakat olmaz, sadece millete sadakat olur. Bu çerçevede inşallah demokrasiyi daha da güçlendirerek yolumuza devam edeceğiz. Bir şey daha söylemek isterim. Türkiye demokrasisi bedeli en ağır ödenmiş, dünyadaki en ağır ödenmiş demokrasidir. yetmiş dört yıl oldu. Bu yetmiş dört yılda beş tane darbe ya da darbemsi diyebileceğimiz demokrasi dışı yollara tevessül edildi. Bunda hiç şüphesiz demokrasinin kurum ve kuruluşlarıyla tam manasıyla işlemiyor olmasının önemli katkıları vardı. Bunda hiç şüphesiz aynı zamanda bazı vesayet odaklarının, bunları biz söyledikçe geçmişte yıllardır, otuz yıldır söylüyoruz. Vesayet odakları deyince herkes bize ya ne diyorsunuz diyordu. Vesayet odaklarının varlığının ne kadar büyük bir antidemokratik tehlike olduğu, her vesayet odaklı, odağının her birisinin ayrı ayrı amaçlara, hedef, hedeflere hizmet etse de hepsinin ortak noktasının darbenin zeminini kuvvetlendirmek olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu darbeci zihniyetle mücadele etmenin olmazsa olmaz şartlarından birisi vesayet ne adına olursa olsun, kim adına olursa olsun, hangi aracı kullanarak kullanırsa kullansın, milletten almadığı yetkilerle milleti yönetmeye kalkan her vesayet odağının karşısına dimdik dikilmek zorundayız. on beş Temmuz bize bir şey daha öğretti. Eğer biz farklı siyasi fikirlerimizle, farklı kanaatlerimizle, Türkiye'nin geleceğine ilişkin farklı teklif ve temennilerimizle birlikte ortak alanlarda bir ve beraber olabiliyorsak, yani demokrasiyi, vatanı, milleti, ülkeyi ve devleti koruma konusunda ortak bir zeminde buluşabiliyor ve bunda hiç tereddüt etmiyorsak, vesayet odakları da avuçlarını yalarlar. Ortaya ne FETÖ çıkabilir ne bir başka birisi. Ama burada bu yetmiş dört yıllık çok partili siyasi hayatımızdan aldığımız derslerden birisini de vesayet ve darbe bağlamında hatırlamak ve hatırlatmak isterim.
Değerli kardeşlerim, Türkiye'de altmış darbesi oldu. yetmiş bir muhtırası oldu. seksen darbesi oldu. yirmi sekiz Şubat oldu. Adı her ne kadar e-muhtıra olsa da Türkiye'de on iki Mart darbesinden hiçbir farkı olmayan yirmi yedi Nisan muhtırası oldu. Bunların her birisinin hazırlanış sürecini şöyle bir hatırlarsanız, toplumun ikiye bölündüğü, bir kısmının da gelmekte olan darbe ve muhtıra süreçlerine destek verdiği, nasılsa biz iktidar olamıyoruz, bari birileri durumu vaziyet etsin de şu iktidarı al aşağı etsin diyerek temenni, tavsiye ve hatta eylem içinde olduğunu biliyoruz. Menderes'i idama götüren süreçten önce Türkiye'nin caddelerinde, bazı çevrelerin sokaklarında, meydanlarında nasıl yürüdüklerini, nasıl hükümetin alaşağı edilebilmesi için gayret sarf ettiklerini hatırlıyoruz. Burada bu kadar medya mensubu arasında konuşuyorum. yirmi yedi Nisan muhtırası öncesinde ordu göreve manşetlerini atan, orduyu göreve hazırlayan nice sözde sivil toplum kuruluşlarının ve medya unsurlarının olduğunu biliyoruz. yirmi sekiz Şubat'ta maalesef bunu sadece hatırlatmak ve o dönemle hesaplaşmak için söylemiyorum. Ama topyekün savaş manşeti atanların demokrasi düşmanlarına karşı bir cümle bile söylemediklerini hatırlıyoruz. Çok açık söylüyorum. Eğer bir ülkede darbe varsa, darbe ihtimali varsa bir şekilde darbecilere köşede pusuda bekleyerek alkış tutmaya hazırlanan ya da en başta ifade ettiğim gibi tren aprona gelsin de ben de o zaman binerim diye bekleyen bir takım eyyamcıların, bir takım darbe düşmanlarının var olduğunu da unutma, demokrasi düşmanlarının var olduğunu da unutmamak lazım. Onun için bütün bunları bir ders olarak ortaya koymak. Siyasi fikirlerimiz farklı olabilir. Partilerimiz, dünya görüşlerimiz, dünyaya ilişkin çözümlerimiz farklı olabilir. Ama dediğim gibi ortak değerlerimizde bir ve beraber olmakta asla tereddüt etmeyeceğiz ve milletten başka hiçbir güce eyvallah etmeden yolumuza devam edeceğiz. on beş Temmuz bu anlamda yine az evvel Fahrettin Bey de ifade etti, yeni bir sayfanın açılmasıdır. Bu daha demokratik, daha güçlü, daha vizyoner bir Türkiye'nin önünü açmıştır. Bugün kurumlarımızın daha kuvvetli hale geldiğini görmemizin arkasındaki en temel hususlardan birisi, başta Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere Türkiye'de birçok kurumun FETÖ'den büyük oranda temizlenmiş olmasıdır. Bu anlamda Sadakatin sadece millete ait olduğu inancıyla kamu kurum ve kuruluşlarımızı yeni hedefleri istikametinde bir araya getirebilir, ortak hedefler içerisinde herkes en güzel adımları atmayı başarabilirse Türkiye'nin önü açıktır. Değerli kardeşlerim, son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bütün bunlar niye oluyor diye ben bunları söylerken Türkiye'nin yakın tarihini iyi anlamaya çalışan birisi olarak söylüyorum. Bütün bunlar olurken ya niye bunlar başımıza geliyor diye söylemiyorum. Alparslan'dan beri bu topraklarda bir gün bile arkamızı rahat bir şekilde yaslayarak ecdat oturmadı derken ya niye bunlar başımıza geldi diye söylemiyorum. Yüksek dağların dumanı çok olur. Türkiye hele hele bugün Cumhuriyetimizin ikinci asrında Türkiye yüzyılı olarak ortaya koyduğu hedefleriyle yeni bir döneme açılmışken, dünya sisteminin de değişmeye başladığı, artık Amerika Birleşik Devletleri'nin domine ettiği o tek kutuplu sistemin yerine çok kutupluluğun yeni imkanları önümüze açtığı bir dönemde Türkiye dünyanın parlayan yıldızlarından birisidir. Bu tabii ki bir takım düşmanlıkları da çekecektir. Bu tabii ki bazı şer odaklarını, iç ve dış şer odaklarını da harekete geçirecektir. Eğer biz topyekün seksen beş milyon vatandaşımız olarak farklılıklarımızı birlik ve beraberlik unsuru haline de getirmeyi başarabilirsek, eğer biz demokraside milletin üzerinde hiçbir sözü kabul etmeden en doğru şekilde mücadele etmeyi başarırsak, Allah'ın izniyle önümüzdeki yüzyıl Türkiye'nin yüzyılı olacaktır. Bu vesileyle bir kere daha on beş Temmuz şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Allah mekanlarını cennet eylesin. Bu şehadet duygusunu en aziz duygularından birisi olarak bu milleti te kıyamete kadar taşımayı Cenab-ı Allah nasip etsin. Ben bu vesileyle bu çabayı ortaya koyan, bu güzel sempozyuma ev sahipliği yapan İletişim Başkanlığımıza çok teşekkür ediyorum. on beş Temmuz'u unutmayacağız, unutturmayacağız ve on beş Temmuz'dan dersler çıkararak yolumuza devam edeceğiz. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.